Yumuşacık sulu sulu Asya usulü brokolili tavuk. Çok kolay. Hızlı bir marinasyon. Pirinç sirkesi, biraz sıvı yağ, çok az tuz ve nişasta. Hepsini karıştırıyorum. on dakika buzdolabına. Kaynar su, bolca tuz. Brokoli. elli saniye haşlıyorum.
bir, iki, kırk iki.
Kapattım. Süzüyorum. Şaka ya. Sos zamanı. Su, soya sos, pirinç sirkesi, toz şeker ve nişasta. Muhteşem çırpıcımın hepsini karıştırıyorum. Sarımsak ve taze zencefil. İnce kıyım. Wok tava çok sıcak. Sıvı yağ. Zencefil sarımsak karışımı. Bu kokunun hastasıyım. Tavuklar. Tavukları ilk başta çok fazla çevirmiyorum. Renk alsınlar, sonra çevireceğim. Brokoli. Ve sos zamanı. Sos koyulaştı. Servis. Kavrulmuş susam. Çok güzel gözüküyor. Hmm. Pamuk. Bu tarifi mutlaka deneyin. Gördünüz, çok kolay.